İyi akşamlar baba.
Ne akşamı? Senin saatten haberin yok herhal. Sabah oluyor.
Affedersin, ters bir zaman oldu.
Sadık senin her işlerin, her zamanların tez.
Baba ne olur kavga etmeyelim. Bunu çok yaptık zamanında. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey değişmiyor. Bunu sen de gördün. Konuşmamız gereken şeyler var. Sigara.
İçmem ondan. Öksür diyor deniştirince.
Baba buraya niye geldiğimi bilmiyorsunuz.
Baba buraya niye?
Aslında bir nedeni de olmamalıydı. Çıkıp gelmeliydim ama olmadı. Ben. Adım Sadık. Abiminki de Salim.
E ne olmuş? Benimki de Hüseyin. Allah Allah.
Neden bu isimleri koydun bize baba? Bu kadar mı korktun ta en başından beri bizden? Bu kadar mı yön vermek istedin hayatımıza, bize? Ben kendimi bulmak isteyince, he?
Senin yol dediğin, biz senin ziraat okuyasın diye gönderdik İstanbul'a. Anarşik olasın diye değil.
He, tam da ben bunu diyordum işte baba. Beni okumaya gönderdin değil mi Ziraat Fakültesine? Başka tercih yok. Okuyup mühendis olasan, çiftliğin başına geçsen, burada kalıp bir gün evlensen. Hayatımı, okulumu, her şeyimi sen seçtin. Ben bundan nefret ediyorum biliyor musun baba?
Bencilsin diyorsun bana, öyle mi? Birgül dedin ya. Sen gittikten sonra o kızın hali nice oldu, bunu hiç düşündün mü? He? Kaç yıl durmadı kızın gözyaşı senden ötürü. Bana bencil diyene bak. Git işine.
Bana gittin diyorsun baba. Ama ben gitmedim. Gidemedim. Kalamadım. Evim nerede bilemedim. Çünkü aklımın bir tarafında, bir köşesinde hep sen vardın. Seninle bu, bu olmamışlık, bu küslük. İnsanın da ölebileceği bir evin olmaması ne demek biliyor musun baba? Elimi neye attıysam kurudu. Karım öldü. Bir zamanlar aynı yola baş koyduğum arkadaşlarım reklam şirketinde, iktidar borsasına, gazetelere acıyıp bana iş verdiler. Köpeğe kemik atar gibi. Kendilerini temizlemek, ruhlarını temize çıkarmak için. Dur. Konu bu değildi. Ben başka bir şey anlatıyordum. Ha tamam, ev diyordum.
Baba, buraya niye geldim biliyor musun? De- Deniz'e bir oda ver. Onun yanına al. Burada büyüsün. Bir evi olsun. Gidecek başka bir yeri yok.
Ya. Gördün mü evlat ne demek? Zor geldi değil mi? Bakamıyorsun değil mi çocuğa? Gördün mü?
Gördüm baba. Görmem mi hiç? Peki sen hiçbir çocuğun büyümeyeceğini görmemek ne demek biliyor musun? Hiç biliyor musun bu duyguyu? Hayat devam edecek. Birileri yeni kitap yazacak, okumayacaksın. Yeni filmler çekilecek, izleyemeyeceksin. Sevdiğin bir şarkıyı bir daha dinlemek istersen dinlemeyeceksin. Bunlar kolay alışır insan. Ama onu büyüyerek izlememek, yanında olmamak, ilk kız arkadaşını görmemek. Baba, yüreğim yangın yeri gibi biliyor musun? Gözü arkada kalmak böyle bir şey galiba. Kaç gündür onu itmek istiyorum bana sarılınca. Beni sevmesin diye kaç gündür uğraşıyorum ama yapamıyorum. Onun hayatında yutkunamadığı bir yumruğu olacağım için de kendimden nefret ediyorum. Ona bir oda ver baba. Bir ev olsun. Ama zaman zaman da çıkıp girebileceği bir ev. Ona söylemek istediğim o kadar çok şey var ki. Sen söyle ona baba. Ona de ki...
Sadık.
Sadık! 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 Ne oldu? Evladım. Sadık kendine gel. Sakine! Sadık! Sadık! Oğlum! Sakine! Neredesiniz ya? Düştü, düştü. Birden itilen yere düştü. Sadık! Araba, araba. Oğlum araba, araba. Oğlum dayan. Dayan. Sadık. Ben geliyorum. Dayan. Dayan oğlum. Dayan.